Merhaba, derse hoş geldiniz. Arkadaşlar yeni konumuz hücre. Bu konumuzda hücreye giriş yapacağız. Hücre yapıları, daha doğrusu kaç çeşit hücre var? Bir de hücrenin zarından bahsedeceğiz. Bu kısımda hücre konusundaki bu giriş bölümünü tamamlamış olacağız. Arkadaşlar birinci kısım hücre teorisi. Nedir peki hücre teorisi? Hücre biliyorsunuz çok küçük bir yapı olduğundan ötürü bunun keşfi mikroskobun keşfedilmesiyle, yani hücrenin ortaya konulması mikrobun, mikroskobun keşfiyle başlamıştır. İlk defa arkadaşlar mikroskobun keşfini bin altı yüz altmış beş yılında Robert Hooke tarafından, biliyorsun şişe mantarları kesilerek basitçe geliştirmiş olduğu mikroskop altında incelendiğinde küçük küçük odacıklar görmüştür. Bunlara hücre adını vermiştir. Daha sonraki yıllarda hücre teorisinin ortaya atılması ve biyolojinin yan dallarından biri haline gelmiştir hücre konusu. Ve hücreyi inceleyen bilim dalına da biz sitoloji adını veriyoruz. Şimdi bu tarihi seyri arkadaşlar elinizdeki ders notunda bir takip edebilirsiniz. Ben daha önemli kısımlara gelmek istiyorum. Sonraki çalışmalarla birlikte, yani bilim insanları hücre üzerinde çalışma yaptıkça, hücre üzerinde veriler topladıkça hücre artık bir teori haline gelmiştir ve bilimsel bilgilerle artık açıklanmıştır. Şimdi burada bilmeniz gereken en önemli noktalardan biri şudur. Hücre teorisinin maddeleri. Yani bilim insanları hücre teorisinde nelere yer vermişlerdir sorusu. bir. Şunu derler bilim insanları. Bütün canlılar bir ya da birden fazla hücreden meydana gelir derler. Yani bütün canlıların yapısı arkadaşlar bir ya da birden fazla hücreden oluşuyor. Mesela bakteriler bir hücreden, yani tek hücreli, amip paramesyum tek hücreli yaşamını sürdürürken bakıyorsunuz insan çok hücrelidir. Hücreler canlıların temel, yapısal ve fonksiyonel birimleridir. Yani canlının yaşayabilen en küçük birimi hücredir demek bu. Mesela aklınıza şu geliyor olabilir. Neden bir organeli hücrenin en küçük işlevsel birimi olarak almıyoruz? Çünkü laboratuvar ortamında tek başına bir organeli yaşatma şansımız arkadaşlar yok. Hücreler daha önce var olan bir hücrenin bölünmesiyle meydana gelirler. Bakın hücre teorisinde yer verilen bilgiler. Yani hücreler bir önceki hücrenin bölünmesiyle <coughs> meydana gelmişlerdir. Affedersiniz.
Hücreler kalıtım materyalleri içerir ve ana hücreden yavru hücrelere bu kalıtım materyalleri aktarılır. Yani hücreler kalıtsal özelliklerini bir önceki hücreden kalıtım materyali üzerinden alıyor. Metabolik tepkimelerin gerçekleştiği yer vardır hücrelerde. Dolayısıyla arkadaşlar buna daha sonraki kısımlarımızda örneğin sitoplazma diyeceğiz. Dolayısıyla hücre teorisinde yer verilmiştir. Yani arkadaşlar burada gördüğünüz gibi beş temel madde var hücre teorisinde yer verilen. Arkadaşlar şu görmüş olduğumuz bakın Robert Hooke'un imal eden, işte Robert Hooke için imal edilen mikroskop ve Hooke'un gözlemlediği şişe mantarı görüntülerini görüyoruz. Mesela şekilde gördüğünüz basitçe geliştirmiş olan bir mikroskop bu. Dolayısıyla yanda görülenler de şişe mantarından elde etmiş olduğu kesitler ve küçük odacıklar ve ondan ötürü bunlara hücre demiştir arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar biyologlar araştırmalarında farklı ölçü birimleri kullanırlar. Neleri kullanırlar? Bu bize bir genel bilgi vermiş olacak. Mesela bakıyorum arkadaşlar atoma. Atom sıfır nokta bir nanometre büyüklüğünde. Amino asit bir nanometre büyüklüğünde mesela bakın. Proteinler on nanometre büyüklüğünde. Virüsler yüz nanometre büyüklüğünde. Mesela gördüğünüz gibi hücre organellerinden olan kloroplasta bakıyoruz. bir mikrometreye çıkıyor artık. Bakteriler on mikrometre mesela. Örneğin bitki ve hayvan hücreleri yüz mikrometre. Yani burada aslında şunu anlatmaya çalışıyorum. Ökaryot hücrelerin aynı zamanda prokaryotlardan ne kadar büyük hücreler olduğunu da anlatmaya çalışıyorum. Hatta dikkat edin, bir prokaryotik hücre neredeyse kloroplast dediğimiz çift zarlı organele yakın büyüklükte arkadaşlar. Yumurta hücresine bakıyorum bir milimetre, bakın daha da arttı. Kurbağa yumurtası bir santimetreye kadar bir büyüklüğe arkadaşlar ulaşabiliyor. Arkadaşlar canlılarda bulunan hücreler yaptıkları fonksiyonlara göre, görevlere göre farklı şekiller kazanmışlardır. Farklı şekillere sahiptirler. Mesela lenfosit, bazofil, nötrofil, eozinofil, monosit bunlar kanda bulunan vücudun savunmasında rol oynayan hücrelerdir. Mesela hemen şey aşağıya bakıyorum ben. Kan dokuda kana kırmızı rengi veren arkadaşlar örneğin olgun al yuvar hücreleri. Bunlara bakıyorum. Bunlar disk biçiminde. Mesela düz kas dokusuna ait hücrelere bakıyorsunuz. Mekik şeklinde. Sona bilerek bıraktım. Sinir hücrelerine bakın. Sinir hücreleri yaptığı görev gereği insanda uyartı iletiminde rol oynadığı için Doku ve organlar arası impuls iletimi sağladığından ötürü uzun bir elektrik kablosuna benzemektedir mesela. Bakın arkadaşlar, büyüklüğü ta şuradan şuraya kadar işaretlemiş olduğum büyüklükte olabiliyor. İnce uzun bir yapıda. İşte arkadaşlar bu bize şunu gösteriyor. Hücreler vücudumuzda bulundukları yere göre, yaptıkları fonksiyonlara göre belli şekillere sahiptirler arkadaşlar. Evet, demiş ki burada önemli bir bilgi var bakın. Yani hep böyle aklınıza gelebilecek olan bir belki bir sorudur bu. Farklı büyüklükte iki canlının sahip olduğu aynı çeşit organdaki hücrelerin boyutları yaklaşık olarak aynıdır. Aşağıda bir örneğimiz var. Mesela fil ile fareyi kıyaslayalım. Biri oldukça büyük, biri de küçük biliyorsunuz. Arkadaşlar unutmayın ki bir filin karaciğer hücresi ile bir farenin karaciğer hücresinin boyutları yaklaşık olarak aynıdır. E peki filin bu kadar büyük olmasını ne ile açıklıyoruz? İşte onun da hücre sayısının çokluğuyla. Mesela diyelim ki fi, şey, farenin karaciğerinde toplam işte on x kadar hücre bulunuyorsa belki arkadaşlar karaciğer, filin karaciğerinde bir milyon x kadar bir hücre bulunacak. Anlatabildim mi? Yani hücrelerin büyüklüğü değil de hücrelerin sayısı ile ilişkilidir vücudun büyüklüğü daha çok. Bu şekilde algılanabilmeli arkadaşlar. Evet dostlar, burada bir sorumuz varmış. Hemen bakalım. Hücre ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır denmiş. Ökaryotik hücrelerde zarlı organeller bulunur. Evet doğru. Hatırlayacaksınız hani e, bu biyolojiye başlarken canlıların ortak özelliklerinde bu bilgileri vermiştik. Ökaryotlarda zarlı organeller var. Doğru. Hücre büyüdükçe yüzey alanının hacme oranı azalır diyor. Bu da doğru bir ifade. Nereden anlıyorum doğru olduğunu arkadaşlar bunu? Mesela şunu bir hücre olarak düşünün. Hücrenin hacmi hangi oranda artıyor? Kübü oranında. Yüzey alanı hangi oranda artıyor peki? Karesi oranında artıyor. Yani hücre büyüdükçe hacmin artışı yüzeye göre daha fazla. O zaman yüzey alanı bölü hacim de ne yapacak? Azalacak demektir. Hücre canlının temel birimidir. Bu zaten hücre teorisinde yer verilen bir bilgidir. Yeni bir hücre ancak başka bir hücrenin bölünmesiyle oluşur. Bu da hücre teorisinde yer verilen bir bilgiydi. Farklılaşmış hücreler sürekli bölünür. Arkadaşlar işte bu yanlış. Mesela insanın yanda görmüş olduğunuz sinir hücreleri ileri derecede özelleştiklerinden ötürü, özelleşme maksimum düzeyde olduğundan ötürü genellikle bölünme yeteneklerini ne yapmışlardır? Kaybetmişlerdir.
Evet dostlar, hücresel yapılar ve görevlerine şimdi bakalım. Bunları daha önce karşılaştırmıştık ama madem konumuz hücre, burada tekrar bir karşılaştırma yapacağız. Bazı canlılar tek hücreli, bazıları ise çok hücrelidir dedik. Mesela prokaryot hücre yapısına sahip organizmaların tamamı tek hücreli iken, ökaryot hücre yapısına sahip olan organizmaların bazıları tek, bazıları ise çok hücrelidir. Mesela prokaryotlardan bakteri ve arkeler tamamı tek hücrelidir bunların. Ancak ökaryot olanlardan bazı mantarlar, bazı protistalar tek hücreli, ancak arkadaşlar bu alemlerde çok hücreli olanlar da vardır. Zaten bitki ve hayvanların tamamı çok hücrelidir arkadaşlar. Ancak biz yapılarına göre bir hücre çeşitlerine bakalım istiyorum. Yapılarına göre biz hücreleri kendi arasında ikiye ayırıyoruz. Prokaryot ve ökaryot hücreler olmak üzere. Şimdi bunları bir karşılaştıralım arkadaşlar. Prokaryot hücre etrafı zarla çevrili organelleri ve çekirdekleri yoktur bunların. Zaten bunlar çok küçük hücreler olduklarından ötürü o kadar büyük organellerin bunun içinde yer alma şansı da yok. Ribozomları vardır ki biliyorsun ribozom protein sentezinin gerçekleştiği yerdi. D N A'sı halkasal olup sitoplazmada konumlanır. Yani şunu unutmayın. D N A'nın sitoplazma içinde dağınık olarak bulunduğu bir hücreden bahsediyorsa bunun prokaryot hücre olduğunu iddia edebilirsiniz. Bunlar en kromozomlu yani monoploid yani haploid hücrelerdir. Bunlar diploid değil. Ne demek bu? Bunlar da bir karakter bir alelle kontrol ediliyor. Bu hücre yapısına sahip canlıların tamamı tek hücreli olup eşeysiz üreme ile çoğalırlar. Bakın dikkat edin, o kadar önemli kriterler var ki burada. Bu hücrelerin tamamı tektir ve bunların tamamı eğer çoğalıyorlarsa eşeysiz yolla çoğalıyor. Bakteriler ve arkeler aleminde bulunan canlılar prokaryot hücre yapısına sahiptir. Arkadaşlar bakın şimdi şu yandaki şeklimizde bir bakteri hücresi, bir prokaryot hücre görüyorsunuz. Bir hücre duvarı var, kapsül olabiliyor etrafında bunun. Pilusları var, uzantı, kamçıları var, bakteri kromozomu var. Bunun en olduğunu lütfen unutmayın. Ve hücre zarı var tabii ki. Peki ökaryota gelince arkadaşlar bunların ne gibi özellikleri var? Etrafı zarla çevre organelleri ve çekirdekleri vardır bunların. Yani bunlarda artık bir farklılaşma, bir evrimleşmiş hali söz konusu. Ribozomları vardır bunların. Bu arada unutmayın arkadaşlar, prokaryot hücreler aslında farklılaşarak zamanla ökaryot hücreleri oluşturuyor. Zaten pro ilk anlamına geliyor. İlk oluşan hücre gibi algılayabilirsiniz bu durumu.
D N A çekirdek, mitokondri ve plastitlerin içerisinde bulunuyor. Dikkat ederseniz bunlarda D N A molekülü serbest olarak sitoplazma içinde bulunmuyor. Bulunduğu yerler zarlı yapılar. Ne olabiliyor bu? Çekirdek, mitokondri ya da plastitler. Çekirdek D N A'sı doğrusal olup bu hücreler N, iki N ya da üç N kromozomlu olabilmektedirler. Yani bunlarda bir karakter iki, tek ya da çift ya da üç alelle kontrol edilebiliyor. Mitokondri ve plastitlerde bulunan D N A'lar ise halkasaldır bunların. Arkadaşlar doğrusal D N A. Bunların ana kromozomları, ana D N A'ları doğrusaldır. Ancak mitokondri ve plastitlerde bulunanlar halkasal yapıda. Bu hücre yapısına sahip canlılarda tek hücreli veya çok hücreli olanları vardır. Mesela amip, paramesyum, öglena, cıvık mantar gibi bunlar tek hücreli ama algler olsun, bildiğimiz şapkalı mantarlar olsun, bitkiler alemindeki canlılar olsun ve hayvanlar alemindeki canlılar çok hücrelidir. Bu hücre yapısına sahip olan canlılarda eşeysiz ve eşeyli üreme ile çoğalabilenleri vardır. Bakın prokaryotların tamamında eşeysiz üreme, ancak ökaryotlarda eşeyli ya da eşeysiz üreme gözlemlenebiliyor arkadaşlar. Şimdi bu şeklimize bakalım istiyorum. Bir bitki bir de hayvan hücresi. Bakın bunların ikisi de ökaryottur. Aradaki farklara dikkat mesela. Çekirdek ikisinde de var. Golgi aygıtı, endoplazmik retikulum. Diğer taraftan arkadaşlar mesela koful gibi yapılar, mitokondri gibi yapılar, bunlar ortaktır ama farklı özellikleri de mevcut. Mesela bir bitki hücresinde ekstra kloroplast dediğimiz, yani bitkiye yeşil rengi veren klorofili de bulunduran fotosentezin yapıldığı organeller de mevcuttur arkadaşlar. Şimdi bir diğer kısım hücre zarı. Nedir hücre zarı? Ne gibi özellikleri var? Arkadaşlar biz şöyle bir sıralama izleyeceğiz. Biz bir ökaryot hücreyi üç ana kısımda aslında inceliyoruz. Bunlardan birincisi hücrenin dışını saran hücre zarı, içini dolduran sıvı ki buna ne ad vereceğiz? Sitoplazma adını vereceğiz. Sit neydi bir hatırlayalım. Sitolojiden hatırlayın lütfen. Sit hücre, plazma sıvı demek, hücre sıvısı anlamına geliyor. Bir de arkadaşlar neleri var bunların? Çekirdekleri var şekilde görüldüğü gibi. İşte arkadaşlar biz sırasıyla hücre zarı da başlayacağız ve yolumuza devam edeceğiz. Peki nedir arkadaşlar hücre zarı? Hücre zarı sitoplazmayı dağılmaktan koruyan ve madde alışverişi yapan çift katlı fosfolipid tabakadan yapılmış bir hücresel yapıdır arkadaşlar.
Fosfolipidler hidrofilik, suyu seven baş ve hidrofobik, suyu sevmeyen bir kuyruk kısmından oluşurlar. İyisi mi ben şöyle yapayım arkadaşlar. Yukarıdaki açıklamadan devam etmek tabii ki daha mantıklı belki ama şöyle de daha iyi anlaşılmış olacak. Bakın bu bir hücre zarının yapısı. Yani şöyle düşünün. Bu hücre, şu parmaklarımı zar gibi hayal edin. Şu zarı alıyorum üç boyutlu haliyle şu şekilde arkadaşlar yandan bakacak şekilde bir görselini burada bulunduruyoruz ve onun üzerinde anlatımını yapacağım. Arkadaşlar hücre zarında neler var bir kere? Çift arkadaşlar kuyruğa sahip fosfolipid molekülleri var. Arkadaşlar fosfolipidlerin özelliği şöyle bakın. Fosfolipitlerde suyu seven bir hidrofilik baş ile, ki burada gliserol, fosfat ve yan gruplardan oluşmaktadır bu. Bir diğeri hidrofobik kuyruk arkadaşlar. Hidrofobik kuyruk dediğimiz kısımlar da yağ asitlerinden oluşuyor. Dolayısıyla bu yağ asitleri suda çözülmediklerinden ötürü de suyu sevmiyorlar. O zaman şunu söyleyebiliriz bakın. Hücre zarının şu kuyruk kısımları suyu sevmediklerinden ötürü ne olarak adlandırıyoruz buraya? Hidrofobik olarak, yani suyu sevmeyen kısım olarak algılıyoruz. Ancak baş kısımları suda çözündüğünden dolayı bu bölgeler ne olarak adlandırılıyor? Hidrofilik arkadaşlar, baş olarak adlandırılıyor. Bunlar da suyu seviyor. Şimdi hücre zarındaki fosfolipidlerin bu şekilde konumlanmasının hücreye ne gibi kazandırdığı bir avantajı var. Hücrenin su kaybını engelliyor. Hücrenin içine ve dışına doğru su geçişinin kontrollü bir şekilde yapmasına imkan tanıyor. Mesela bakın şu mavilere kanal proteinler var gördüğünüz gibi. İşte bu kanal proteinler aracılığıyla su gibi ve diğer çeşitli monomerler rahatlıkla giriş ve çıkış yapabiliyorlar. Arkadaşlar hücre zarımızın yüzeyi çıplak değildir. Bakın şu ellerimden örnek vereyim daha net olsun. Bakın şu bölgede benim parmaklarımda ufak da olsa küçük de olsa bakın kıllar var. Hücre yüzeyinin böyle olduğunu lütfen hayal edin. Hücrelerimizin yüzeyinde dışarıya doğru uzanan moleküller var. Bunlar karbonhidrat zincirleridir. Ve bu karbonhidrat zincirleri arkadaşlar çok değil. Onun için polimer demiyoruz. Yani on ve daha fazla belki glikozdan oluşuyor. Onun için bunlara oligosakkaritler adını veriyoruz arkadaşlar.
Oligosakkarit. Kulak dolgunluğu olsun diye söylüyorum. Belki bunu birebir bilmeniz gerekmiyor arkadaşlar. Şimdi burada önemli bir nokta var. Maviler neyi simgeliyor bizim buradaki hücre zarında? Proteinleri. Karbonhidratların bir kısmı proteinlere bağlı olarak bulunabiliyor. İşte bunlara biz ne ad veriyoruz arkadaşlar? Glikoprotein adını veriyoruz. Bu karbonhidratların bir kısmı arkadaşlar lipitlere bağlı olabiliyor bakın. Bunlara da glikolipid adını veriyoruz arkadaşlar. Yani hücre zarında o zaman hangi moleküller var? Bir bakalım beraber arkadaşlar. Şimdi burada çok önemli bir şey söyleyeceğim ben. Hücre zarının yapısında fosfolipidlerin yanı sıra protein ve karbonhidrat molekülleri de bulunur. Yani aslına bakılırsa hücre zarı üç temel maddeden oluşuyor. Nedir bunlar? Fosfolipidler, proteinler ve karbonhidratlar. Bu moleküllerin ağırlıkça zarda bulunma oranları arasındaki ilişki şu. En fazla arkadaşlar tabii ki protein arkadaşlar bulunuyor. Yani burada aslında bir yağ denizi var da onun içinde yüzen proteinler varmış gibi ama ağırlık bakımından proteinler daha ağır olduklarından ötürü bunların yüzdesi daha fazla. Sonra lipidler, en az da kim bulunuyor? Karbonhidratlar. Yani bu bilgi çok sık sorularda karşınıza gelir. Hücre zarında bulunan maddelerin zarda bulunma oranları çoktan aza doğru nasıl sıralanması gerekir? En fazla protein, sonra fosfolipid, sonra da karbonhidrat zinciri şeklinde olduğunu lütfen unutmayınız arkadaşlar. Peki, şimdi önemli bir şey daha söyleyeceğim arkadaşlar. O da şudur. Kolesterol kavramı. Hayvan hücrelerinin zarları bitki hücrelerinin zarlarından farklı olarak arkadaşlar kolesterol içerirler. Mesela şu tarz bir soruyla karşılaşabilirsiniz. İşte bilimsel bir belgeseli izleyen bir öğrenci hücre zarında kolesterolün olduğunu mesela gözlemlemiştir. Bu hücre ile ilgili mesela hangisi doğru hangisi yanlıştır şeklindeki soru tipleriyle karşılaşabilirsiniz. <clears throat> Evet dostlar, <clears throat> şimdi burada bir iki önemli şeyimiz daha var. Peki zardan dışarıya doğru uzanan bu glikoproteinler ve glikolipid adını verdiğimiz bu moleküllerin zardaki fonksiyonu nedir? Hücre zarında bulunan glikolipid ve glikoprotein moleküllerinin çeşidi ve sayısı hücreden hücreye göre değişiklik göstermekte olup bu durum hücre zarına özgürlük kazandırır.
Glikolipid ve glikoproteinler arkadaşlar antijen ve reseptör olma özelliğini göstermekte olup hücre zarının seçici geçirgen özelliğe sahip olmasını, hücrelerin birbirini tanımasını, birbirleriyle etkileşim kurmalarını, hücrelerin birbirine ve hücre dışındaki moleküllere tutunmasını sağlayan yapılardır. Yani hücre zarından dışarıya doğru uzanan o antenler boşuna uzanmıyor. Bunların bir kısmı reseptör, yani almaç olarak görev alıyor. Bir kısmı da hücre zarına özgürlük kazandırıyor. Çok basit bir örnek arkadaşlar. Mesela kan grubunuz nedir? Örneğin A'dır, B'dir ya da A B'dir ya da sıfırdır gibi. Mesela arkadaşlar kan grubunuzun A olmasının sebebi sizin kanınıza kırmızı rengi veren hücrelerinizin zarından dışarıya doğru uzanan bu moleküllerle ilgili. Ki bunlara antijen artık adını vermiş olduk mesela. Dolayısıyla siz A örneğin glikoproteini taşıyorsanız arkadaşlar siz A kan grubu oluyorsunuz. B taşıyorsanız B oluyorsunuz. İkisini taşıyorsanız A B oluyorsunuz. İkisini taşımıyorsanız da sıfır oluyorsunuz. Anlatabildim mi? Yani hücre zarında bulunan glikoprotein ve glikolipid adını verdiğimiz moleküller hücreye özgürlük kazandırıyor. Hücre zarı seçici, geçirgen ve akışkan özellikte olup üzerinde molekülleri hareketlidir arkadaşlar. Yani bu hücre zarının molekülleri, bakın tekrar bakalım bunlara. Fosfolipidler olsun, o şey proteinler olsun. Bunlar kendi içinde sürekli hareket halindedirler arkadaşlar şu şekilde. Bu sebepten ötürü eskiden hücre zarının statik yapıda, yani hareketsiz yapıda olduğu düşünüldüğünden ötürü buna statik zar modeli deniyordu. Ama artık günümüzde bu moleküllerin hareketli oluşlarından ötürü ortaya konulan zar modeline akıcı mozaik zar modeli adını veriyoruz. Şuraya da yazayım, bir görüntü de olmuş olsun aynı zamanda arkadaşlar. Ne diyormuşuz bu zar modeline biz? Tabii ki akıcı mozaik zar modeli adını veriyoruz. Evet, mozaik zar modeli arkadaşlar diyoruz. Bu ifadeyi kullanmamızın sebebi şudur. Hücre zarının molekülleri hareketlidir ve oldukça dinamik bir yapısı vardır hücre zarının arkadaşlar. Evet, günümüzde geçerli olan akıcı mozaik zar modeli Singer Nicolson adlı iki bilim insanı tarafından geliştirilmiştir arkadaşlar.
Şimdi bitki hücre zarında bulunmayıp hayvan hücre zarında bulunan kolesterol molekülleri hücre zarına dayanıklılık, dayanıklık sağlamada hücre zarının akışkanlığının ve geçirgenliğinin değiştirilmesinde görev alır. Bitki hücre zarında bu görevleri farklı çeşit steroidler üstleniyor arkadaşlar. Dedik ya, bakın hayvan hücrelerinde zarında kolesterol bulunduğu halde bitki hücrelerinde bulunmuyor arkadaşlar. Birkaç bilgi daha vereceğim. Bu arada video uzadı, bunun farkındayım ancak bu kısımları bir bütün halinde vermem gerekiyordu. Ökaryot hücrelerde hareketi sağlayan sil gibi kamçı, yalancı ayak ve ince bağırsaktan besin elim, emilim yüzeyini genişleten mikrovilus gibi yapılar hücre zarından farklılaşarak gelişirler. Bakın arkadaşlar, mesela bu öglena gördüğümüz gibi öglenada ne bulunuyor? Kamçı mesela hareketi sağlıyor. İnce bağırsaklarımızda mikrovilus adını verdiğimiz böyle parmaksı çıkıntılar var. Bunlar emilim yüzeyini genişletiyor. Yine paramesyumda sil var. Mesela amipte yalancı ayaklar var. Bunlar arkadaşlar hep hücre zarının farklılaşmasıyla oluşmuş olan yapılardır arkadaşlar. Şimdi gelelim <clears throat> hücre duvarına. Bazı hücrelerde hücre zarının da üzerinde arkadaşlar ekstra bir yapı bulunur. Hücreye da dayanıklık ve sağlamlık kazandırır tabii ki. Hücre dışı, zarının dışında bulunan hücreye şekil ve desteklik veren, hücreyi koruyan farklı çeşit moleküllerden oluşmuş yapıya biz hücre duvarı, namı diğer hücre çeperi adını veriyoruz. Şimdi burada çeperin yapısını oluşturan maddeler bizim için çok önemlidir arkadaşlar. Mesela bakterilerin çoğunda, çoğunda diyorum çünkü her bakteride yok. Arkelerin çoğunda, çoğunda diyorum çünkü her arkede yok. Alglerde, mantarlarda ve bitkilerde hücre çeperi bulunur. Yani bir kere şunu netleyelim kafamızda. Hücre çeperinin bulunduğu canlı grupları. Hücre yaşlandıkça hücre çeperinin kalınlığı da artar. Ya bu şuna benziyor. Binanız yaşlandıkça dışarıdan yapılan sıvalar, boyalardan ötürü duvar kalınlaşmış mıdır? E kalınlaşmıştır. Böyle bakabilirsiniz. Hücre çeperinde bulunan geçitler geniş çaplı olup hücre çeperi tam geçirgen yapıya sahiptir. Mesela hücre zarı üzerinde bulunan reseptörlerden ötürü seçici ve geçirgen, ancak hücre duvarı tam geçirgendir. Çünkü cansız bir kere. Daha doğrusu e, hareketli bir yapı değil, statik yapıda bir molekül, bir molekül grubundan bahsediyoruz. Bitki hücre çeperinde bulunan ve büyük molekülleri geçirebilen bu geçitlere plazmodezma adını veriyoruz.
Yani hücre çeperi var. Şöyle çeperden içeriye ve dışarıya doğru madde giriş ve çıkışını sağlayan yapılar oluyor bunlar. Ve galiba en önemli kısma gelmiş olduk. Bunları mutlaka bilin. Yani bunlar hücrenin kavşak noktaları. Hemen her soruda veri olarak karşınıza çıkabilir bunlar. Bakterilerde hücre duvarı yani hücre çeperi peptidoglikandan oluşuyor. Arkelerde pseudopeptidoglikandan oluşuyor. Yani pseudo demek yalancı demek. Yalancı peptidoglikandan oluşuyor. Alglerin çoğunda hücre duvarı selülozdan oluşuyor. Mantarlarda kitinden oluşuyor. Bitkilerde ise selüloz, pektin, suberin ve lignin gibi moleküllerden oluşuyor. Yani şunu kafamızda artık netliyoruz. Bakterilerin hücre duvarında peptidoglikan var. Arkelerde pseudopeptidoglikan var. Mantarlarda kitin bulunuyor ve tabii ki bitkilerde de başta selüloz olmak üzere lignin, suberin gibi maddeler de yapıya katılabiliyor. Evet dostlar, dersi uzat, uzattım farkındayım. Ancak dediğim gibi bütün halinde vermem gereken bir bölümdü burası. Dersimizin sonuna geldik. Hoşça kalın.